Çok önemli bir video var. E, tarihte duyduğum en ilginç beyanlardan biri. Şimdi gördüm, bilmiyordum onu. E, bu videoyu Ali getirecek. Beğenileri yapalım, aboneleri yapalım. Sonra sizinle önemli bir şey daha konuşup bitireceğiz. <clears throat> İşte o çok kritik video.
Şu anda üzerinde durduğumuz bir konu. Gençler nedense evlenmiyor ya.
Buna rağmen bir de boşanmalar artıyor başkanım.
O da artıyor. Yani erkekler kızlara karşı, kızlar erkeklere karşı evlilikte çok sıkıntılı. E bunu aşmamız lazım. Zaman zaman ben de arkadaşlarım da yardımcı olmak istiyoruz. Aracı olalım diyoruz. Ama bakıyorsun maalesef kızlara erkek, erkeklere kız beğendiremiyoruz. Yani bu konuda gerçekten işi çok uzatmayalım. Ben yirmi beş yaşında evlendim. Ama şimdi bakıyoruz, yani otuz, otuz beş, kırk alıp başını gidiyor. Bir an önce evliliği yapmak lazım.
Evet. Ee, bir an önce o işi yapın. Evlenin diyor. Ben demiyorum. Evlenin, üç çocuk yapın, daha çok sürünün e, anlamına geliyor bu. Türkiye'nin e, gerçekten hakikatinden bu kadar kopmuş olmayı da ayrıca enteresan e, buluyorum. İnsanlar birbirini sevse, aşık olsa, yuva kuracağım dese zaten para yok. Kaldı ki yaşadığımız çağda iş yok. İnsanlar e, çok kolay ucuz aşklar e, yaşıyorlar. E, Türkiye'deki e, kadına yönelik şiddetin ve baskının bu kadar artmış olduğu bir alan, insanların özgür düşüncesine siyasi baskı falan var. Bunlar gırgır değil. Yani hadi evlenin. Ne yapalım? Evlenelim çünkü üreyelim. Üreyelim, dünya devleti olalım falan. Öyle olmuyor yani. Bir avuç işte İsrail bütün Orta Doğu'yu yönetiyor. Demek ki sadece e, nüfus meselesiyle olmuyor bu işler. Neyse, çok da uzatmayayım. E, bugün e, böyle yapalım. İyi bir söyleşi oldu. Çünkü üzerine de şey yapmak istemiyorum. Ben sizden gelen görüşler varsa onları almak isterim. Onları değerlendirmek isterim. Çünkü e, yarın Barbaros Şansal var. Öbür gün e, İbrahim Kutluay var. Perşembe günü Yeşim Salkım var. Cuma günü de Orhan Gökdemir var. E, Böyle bir beş gün hazırladım size. Gerçekten birbirinden farklı isimleri burada göreceğiz. E, Gazeteciler, e, sporcular, e, müzisyenler. Bu arada bir şey söyleyeceğim. E, e, Ya e, Serdar Ortaç'la ilgili geçen gün bir video gördüm. Üzüldüm. Eğer e, kendine e, ulaşsam yayına e, alacağım. E, şöyle bir duygu oldu. Sizde de oluyor mu bilmiyorum. Yani ben karabiberim, kendimize gelelim, göbeğinden zeytin yiyelim tadında şarkıları seven birisi değilim. Serdar Ortaç'ın iyi bir müzisyen, iyi bir şarkıcı falan olduğunu da düşünmüyorum. Gırgır da e, geçirebilir. Bu da tamam. E, bunların hepsini aslında yani zaten e, kumar oynamış, kendi hayatı da sersefil olmuş. Fakat geçen gün bir videosunu gördüm. Bana çok yufka yürekli diyebilirsiniz ama e, birilerine şikayet ediyordu. E, iki isimden şikayet ediyordu. Ben artık ölmek istiyorum e, diye şey yapıyordu. E, ben çalmadım, çırpmadım, kumar oynadım, kendi hayatımı batırdım, daha ne istiyorsunuz diyordu. Sonra öğrendim, M S hastasıymış bir de. E, belki siz biliyorsunuzdur. Ya şimdi şey düşündüm, zaten e, e, çok ağır da bir bedel ödüyor. M S hastası zaten, hani ne yapacağız, idam edecek hal yok. Acaba artık intiharın eşiğine gelmiş bir insana biraz daha frenli mi gitmek gerekir diye düşündüm. Diyeceksiniz ki Serdar Ortaç'ın derdi seni mi gerdi? Ee, öyle değil yani, e, medyanın medyanın tavrından dolayı söylüyorum. Hani daha da e, acaba bu tür durumlarda nasıl davranmak gerekir? Ee, yani e, ya duygusallaşıyorum yaşlandığım için ya da adamın yani açık açık televizyonda ölsem rahat edeceğim diyor. Telefonlarına çıkmıyormuş falan, böyle bir tablo var. Ha biri diyebilir ki bu da reklamdır, yarın iş alacak. Çünkü e, Erdoğan için her türlü yalakalığı yaptı, e, her türlü numaraları yaptı, on takla attı, kurtulamadı yani. Diyeceksiniz ki e, harcarken kazanırken bize mi soruyordu? Üstelik e, şeye de e, işte ne denir o onuncu yıl marşını e, Ahmet Kaya için de söyledi. Doğru ama yani ne yapalım şimdi, yani kellesini mi alalım diye düşündüm. Son günlerde bir bu beni e, düşündürdü. Yani ne kadar daha e, nasıl daha davranılabilir? Yani ben intihar edeceğim diyen bir insan yarın intihar etse bize ne faydası var? Yani medya açısından söylüyorum bunu. İkincisi <clears throat> beni daha çok e, tabii e, kahreden bir olay. Ankara'daydı sanıyorum. Ankara'da e, yanlışsam Ali düzeltir, bir e, yaşlı bey e, sokakta yaşıyor. E, ben burada diyor eğer bana yardım etmezseniz, İzmir'deymiş. Düşünün yani daha da ılımlı bir iklimde. İyi ki hatırlattın Ali. E, yaşlı bir bey, ben diyor burada donarak öleceğim. Yani bir şey yapın diyor. Hepimizin yaşadığı e, memlekette, üstelik İzmir gibi ülkenin ekonomisinin e, hallice daha iyi olduğu bir yerde bir adam ertesi gün, dediğinin ertesi günü ölü bulunuyor.
Şimdi e, gerçekten e, yani insanı çok böyle tuhaf hissettiren durumlar. Ya Türkiye gibi bir yerde böyle bir e, şeyde, yani coğrafyada tamam her şey tamam da bir insanın sokakta donarak ölmesi falan <clears throat> yani olacak iş midir Allah aşkına? Yani valilik, kaymakamlık, belediyeler, konu komşu, yardım kuruluşları, adama vereceğiniz bir tane yatak, e, bir, bir çanakta çorba yani bir yerde herhalde e, barınabilmeli değil mi? Yani bu toplum, bu insanlar falan. Çok e, kendimi tuhaf hissettim. Yani e, üzülmekten farklı bir şey. Tam tarifi o. Tarifi e, tuhaf hissetmek. Çünkü neye dayandıracağını, bir etik değerlendirme mi e, yapacaksın? Ya biz ne kötü insanlar olduk mu e, diye bakacaksın. Yoksa ideolojik bir sorun olarak mı bakacaksın? Yoksa hepsi mi? E, yani insanın bulunduğu dünyaya feci yabancılaştığı bir e, tablo oluyor bu. Bunları da sizle paylaşmak istedim e, açıkçası. Bunları e, cumartesi günü de çok güzel bir mekan olan Yağhane'deki e, Bodrum'un sosyetikleri değil de öğretmenleri, e, emeklileri, gençleri, orada çalışanlar, e, çok öğretmen, akademisyen gelmişti. Onlarla konuşarak, yani e, bir turizm sezonu dışında olarak insanların duygularını, düşüncelerini e, alarak e, konuştuk. Sonra da bu haberler çıktı. E, yeni yıl deniyor. Ben bu, bu yeni yıl meselelerine çok inanmıyorum ama e, şu bence önemli, hepimiz açısından önemli. İlginç bir yıl devralıyoruz. Eğer bir yeni yıl varsa. Çünkü hesap edilmeyen bir gelişmeyle, hiç kimsenin e, hesap etmediği, bu kadar hızlı olduğunu hesap etmediği bir e, gelişmeyle e, coğrafyamız yeniden e, biçimleniyor. Yarın Barbaros var. E, fonsuz, e, patronsuz ve korkusuz. Önce hemen e, rakamlarımızı verelim. E, kaç kişi bize beğeni yaptı. Şu beğeni işini hallettiyseniz iyi insanlarsınız. Halletmediyseniz kalbimi kırmış olacaksınız. Bir de kaç takipçimiz olmuş onu da söyleyelim. dokuz yüz yedi beğeni. Arkadaşlar doksan üç beğeniyi hemen tık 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 halledelim. Fırat da kefeni yırtalım. Fırat Diyarbakır'daydı. Yarın bakayım ne yapmış o Diyarbakır izlenimlerini de alacağız. E, Köşeğin köyüne kadar gitti Narin'in. iki yüz on dört bin yedi yüz on altı abonemiz olmuş. Lütfen aboneliklerimize devam edelim.